Selamlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün e, önümüzde yeni bir promo var. Bir haftayı neredeyse promosuz geçirdik. Bu gümüşler birazcık sıkıcıydı. Herkes artık böyle yeni bir şey gelsin falan, bir şeyler yapalım modundaydı. Oyunun en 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 önemli, en keyifli promolarından biri olan fut Birthday geliyor. fut Birthday nedir? Ee, burada gelecek kartlar nasıl şeyler olacak? Neler gelebilir? Ee, bunları birazcık konuşacağız. Hem de oyuna yeni eklenen birkaç tane kart var. Ee, bunların FUT Birthday'de gelme olasılığı çok yüksek. Hem de birkaç tane de size moment kartlardan, ikonlardan birkaç örnek göstereceğim. Onlara bir bakacağız. Hem de önümüzdeki contentleri şöyle bir ısınalım. Paketlere böyle yüklüce girelim istiyorum. Hemen videoya geçiyorum. Tabii ki bundan önce kanala bir abone olup bir de like atarsak videoya bana destek olmuş olursunuz. Çok sevinirim. Hemen ekranı veriyorum ben size. Şöyle. Öncelikle ana ekranımızı görelim. Tabii ki Twitter'da böyle günlük postlarımız oluyor. Bugün ne geldi, işte başka içerikler, YouTube videolarımız falan. Eğer ki isterseniz YouTube, e, Twitter'ımızı da takip edebilirsiniz. fut Birthday için böyle bir ekranımız geldi. on üç, e, her yerde <laughs> yazıyor zaten on üç olarak. on üçüncü yılını kutluyor hesabından. Bir gün yirmi üç saat sonra. Kart tasarımı güzel. E, geçmiş senelerde bir tane S B C kartı vardı. E, lig S B C'lerinden verilen. Oynayanlar hatırlar. Birazcık bana onu andırdı. Çok şaşalı değil. Sakin, güzel. Bence gayet iyi bir e, tasarım var. Bununla ilgili bakalım yarın neler gelecek önümüze. Zaten çoğu kartı sızdı ama e, yine de güzel gözüküyor. Şöyle bir Gümüş Canavarlar Plus'ta Ultimate paket satılamaz görev var. Aklınızda olsun, görevlerden yapabilirsiniz. Orkun Kökçü Potum kazandı. seksen altısı vardı bizde. Biliyorsunuz zaten. Ee, bir de seksen sekizi geldi. Artık onu ona basıp Türk kadromuzu geliştiririz. Evet, geçelim hemen. Yeni gelen kartlardan Daniel Sturridge, zaten Türkiye'den de tanıdığımız bir isim. Ee, şu an database'e eklendi. Sanırım Xbox'ta gözüküyor sadece database'de. PlayStation'da kontrol etmedim ben ama, e, zaten çoğu kişi onaylamış bunu. Bu kartların eklenmesinin şöyle bir güzelliği var. Yani bu kartlar sezon başında da eklenebilirdi. Ama, e, böyle birazcık promo öncesinde eklenmesi, hatta yarı yılda değil de böyle promo öncesi eklenmesinin şöyle bir güzelliği var. Bu kartlara, e, Future Star tarzı işte fut Birthday kartı gelebilir. Çünkü FUT Birthday'in açıklamasında geçmiş dönemden gelen kartların da, e, bu promoda olabileceği söyleniyor. Ben bu eklenen üç kart nedir? Daniel Sturridge, Jerome Boateng iyi karttır.
Ve tabii ki de Dani Alves müthiş yani şu kartı çok bekliyorum açıkçası. Bunların e, bir fut birthday kartı alacağını düşünüyorum. FUT Birthday'de bu sene geçmiş senelere göre bir farklılık var. Pozisyon değişikliği yok. Sadece skill move veya weak foot değişikliği işte veya artık belki çalışma oranları değişiklikleri olabilir. Böyle değişiklikler olacağı söyleniyor. E, şu anki durum böyle gözüküyor. Umarım güzel kartlar gelir. Hatta şöyle de bir tasarım yapılmış. E, ben daha önce almıştım. Kimin olduğunu bilmiyorum. Logosu var burada. Yani şöyle bir sağ bek <laughs> Dani Alves gelse herhalde abi sağ beki orta sahadan kim gelir sorularını Twitter'da görebilirim yani. Hemen aklıma geliyor şu anda. Çok güzel olur. Dani Alves zaten ya böyle FIFA metasına çok uyan bir e, oyuncu. O yüzden gelecek bir kart da e, çok boostlu ve güzel olacaktır diye düşünüyorum. Ya bu promonun güzelliği ekstra beş beş kartlar gelebilme olasılığı. Tabii ki bunlarda neler var diyeceksiniz. E, şurayı açmış mıyız? Açmamışız. Hemen e, Şerif'ten bakalım. Ligleri genelde bu sene artık e, Şerif'ten alıyoruz biliyorsunuz. Takip etmiyorsanız bakabilirsiniz oradan da. E, Silas kartı var. Çok e, modadır. Geçen sene çok kullanan olmuştu. beş beş olarak gelecek. Linklemesi de bayağı bir zor. Hiçbir yeşil linki yok. Böyle e, ikonların arasında dört beş birde falan linklemek gerekir herhalde ama bayağı iyi gözüküyor kart gerçekten. Yani bu e, yükseltmeleri al, alan kartlarını düşünsene, Dani Alves gibi bir kartın e, böyle bir yükseltme alması muhtemelen çok ekstra olacaktır. Orada çok heyecanlandırıyor açıkçası beni. E, Guimarães kartı da Newcastle'a transfer oldu biliyorsunuz. E, oradaki ilk özel kartı olacak ve S B C olarak gelecek bu kart. İngiltere'de orta saha havuzunda yer bulur mu tartışılır. Belki böyle Fred tarzı bir etki yaratabilir oyunda. S B C'si güzel ve ucuz olursa. Yani driblingi çok güzel ama işte pası güzel, şutu birazcık düşük. Yani böyle Kante'nin yanında biraz daha pasa yönelik, e, defansı da olan bir orta saha arıyorsanız sanki çözüm olabilir gibi gözüküyor. Güzel bir e, kart gibi duruyor. Bunun dışında birkaç tane daha kart vardı. Baktım. Sanırım onları da Arcade paylaşmıştı diye hatırlıyorum. Aynen öyle. E, Guerreiro kartı var. Sol bek olarak geliyor. Çok beni hype'lamadı ama bu kartın driblingi işte yüksek. Belki oradan bir şeyler olabilir, vurabilir ama çok kullanılacağını sanmadığım bir kart. Hype'lanmadım buna. Firmino her senenin böyle özel bir kartı geldiğinde iki yönlü orta sahaya koy yürüsün tarzı. E, Bruno Guimaraes S B C yapmayanlar hani satın alabileceği bir kart olacak. Yani yetmiş üç defansı var ama bu kartın iki yönlülüğü çok güzel. Zaten kendinden işte skill'i, weak foot'u iyi olduğu için e, çok fazla yer bulabiliyor orta sahalarda. Yani driblingi de güzel. Kesinlikle herhalde böyle bir milyon üzeri bir kart olacaktır. Zaten İngiltere içerisinde olduğu için bayağı etkili olur diye düşünüyorum. Ayrıca bir tane de Nuno Mendes e, bir sol bek sıkıntısını çözebilir mi acaba Fransa Ligi'ndeki, tartışılır gibi gözüküyor ama bu kartın driblingi falan ben Gold'uyla böyle görev yaparken oynamıştım. Çok keyifli gelmişti.
Bakalım bir gelsin. Ee, orada pay biçeriz. Muhtemelen yarın, yani bu video gün içerisinde yayınlanır. Yayınlandıktan sonra da birkaç kart leaklenmiş olacaktır. Umarım güzel kartlar gelir. Fut Birthday promosu çünkü gerçekten kart tasarımı olsun, kartların çeşitliliği olsun, fazla beş skill, beş weak foot gibi işte böyle güzellikler eklenmesi olsun. Çok keyifli promo. İnşallah iyi gelir diyelim. Bunun dışında zaten geçerken gördüğünüz iki tane özel kart getirdim size. Moment ikonların bu hafta sonu geleceği söyleniyor. Artık biraz gecikti hatta, iki hafta önce gelmesi gerekiyordu. Ee, şu anda bu hafta için net gözüyle bakılıyor. Özellikle bu iki Moments'ı açtım size. Çünkü bu sene Moment kartlarda şöyle bir farklılık yapmışlar. Skill move ve weak foot'larda gelişme gelmiş. Yani weak foot'un dört olması Maradona'da e, çok büyük bir etken olacaktır e, diye düşünüyorum. Bu kart gerçekten çok güzel duruyor. Yani bu kartlara ekstra ekstra bir e, fiyat artışı bekliyorum ben açıkçası. Maradona bu haliyle beş dört olduğunda kesinlikle kullanılabilir e, bir kart olacaktır. Ve Puskas. Puskas'ın özelliklerini biliyorsunuz zaten, inanılmaz bir shooting. Yani oyunun en iyi shooting e, istatistiğine hakim bir e, karttır. Kesinlikle soluyla öldürüyordu. Bu sene de beş dört olacağı söyleniyor ve yani gerçekten acayip meta bir kart olur o haliyle. Çünkü hızımızı, çevikliği, balansı çok yani iyi kıvamındadır Moments kartının. E, bayağı iyi olacaktır. E, dört gözle bekliyoruz bunları. Tabii ki Moments Pele'ydi, Cruyff'tu. E, bunların resimleri bazılarının değişti. Bazılarının pace'i geçen seneye göre daha düşüktü gördüğüm kadarıyla. E, umarım böyle keyifli olur kartlar. Eğer ki böyle çok pace'leri yüksek olmaz, böyle Puskas, Maradona gibi weak foot'u, e, skill'i falan artmayan moments'larda prime'larını geri çekecektir. Aklınızda olsun, eğer öyle bir korkunuz varsa dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Umarım güzel bir promo olur. Bu hafta da totuvumuz güzel. Gördüğünüz gibi Mbappe'nin totuvu geldi. doksan üç Mbappe. V L birazcık böyle şey geçecektir diye düşünüyorum, savaş halinde. Umarım e, güzel bir hafta geçirirsiniz. V L ödülleriniz de güzel olur diye umuyorum. Twitch'te de ben yayında oluyorum, biliyordur e, çoğu arkadaş zaten, ama oradan da takip edip e, gameplay tarzı yayınlarımıza destek olabilirsiniz. Şu anlık bu kadar linkler benim elimde olan. Eğer ki farklı bir şey gelirse Twitter veya Instagram'dan da bunları paylaşmış olacağım. Aklınıza takılan fut birthday promosu ile ilgili veya başka bir e, moments'larla ilgili olabilir. Bir sorunuz olursa alta yorumlara bırakabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.